Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Merhabalar. Şimdi bugün Almanya'da alışveriş yapmaya gidiyorum. Biraz Alman abur cuburlarına bakacağım. Vallahi böyle değişik bir şeyler bulabilirsem onları almaya çalışacağım. Umarım buluruz. Hadi bakalım. Tamam, burada küçük sepet var. Ama ben araba istiyorum. Nereden bulacağım arabayı? Bir sorayım bakalım. Arabayı dışarıdan alıyormuşuz. Ama nasıl çalışacağını bulamadım ve kendimi gerçekten... Danke. Kendimi çok cahil hissettim. Ondan sonra bir tane abla geldi. Abla geldiğinde ona sordum. Dedim ki nasıl böyle böyle alabilirim İngilizce. O da sanırım İngilizce bilmiyorum. Sonra benim için ödedim bilmiyorum ama böyle bir tane anahtar gibi bir şey soktu. Sonra o anahtarla beraber verdi bana sağ olsun. Şimdi bakalım neler varmış. Yani buralardan alacağım çok bir şey olmaz. Mayonez varsa mayonez bakacağım. Mayonez almak istiyorum. Çünkü genelde buranın mayonezi çok güzel oluyor. Bilmiyorum neden. Bu ne? Bu çilekli bir cips sanırım. Alalım, deneyelim. Değişik, garip duruyor. Pahalıymış ama bu. 1,5 euroymuş. Kesin veganlı veganlı sağlıklı bir şeylerdir. Kendimi dur şöyle koysam. Acaba arabanın içine koysam sizi koyabilir miyim? Bir dakika deniyorum. Böyle gezsek harika bir açı. Evet. Aa, düştünüz. Mayomix diye bir şey var böyle. Ketçap mayonez karıştırmışlar. Alalım. Aynısını güzeldir belki. Çok da bir şey almamam lazım çünkü bagajım bir tane var, valizim. Aa. Bu kesin güzel bir şeydir. Güzel bir şeye benziyor. Ya da şöyle yapayım, ben bu ketçap mayonez karışımını almayayım. Onun yerine başka bir tane sos alayım. Zaten ketçap mayonez tadını biliyoruz. En azından denemediğim bir sos alayım. Onu denemiş oluruz. Bu da böyle kekikli naneli gibi bir sos sanırım. Olabilir. Bundan alabilirim. Ya da şöyle bakalım farklı neler var. Hadi burayı da geçelim. Abur cuburlara gidelim ya. Ben yok çünkü böyle bunlardan alırsam hiçbir şey yapamam. Yerim kalmaz. Almanya'da tuzlu patlamış mısır yemiyorlar. Hep tatlı tatlı yiyorlar. Bunun tadı çok güzel. Bundan alacağım. Bunu zaten seviyorum. Ama videoda da yeni denemiş gibi yaparım. <laughs> Sonra annemin istekleri var. Onlardan almak gerekiyor tabii. Bir tane çilekli cips aldım. Popcorn aldım. Farklı bir cips görürsem onu da deneyeyim. Ama cipslerin çok farklı olacağını sanmıyorum. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Böyle tadı yok gibi bir şey bunun. Ama ben böyle genelde ucuz şeyleri severim. Bunlardan istiyorum. Bu suların acilen Türkiye'ye gelmesi lazım. Meyveli sular. Ne olur lütfen. Acılı bir şeyler almayacağım. Acı şeyler midemi bozuyor. Belki böyle çok garip bir şey bulursam falan alırım ama burada çikolata mikolata, şokolade var galiba. Bir de kocaman arabayı aldım şunun için. <laughs> Ne bileyim bir sürü şey bulurum diye de araba da çok büyükmüş, hiç gerek yokmuş. Bu da galiba bizim böyle etimekler gibi ama soğanlı. Dokunduğumda öyle gibi geldi. Yani gerek var mı? Sanmam. Değişik bir Pringles mı? Annem Pringles istedi.
Bana bunların büyükleri de yok muydu ama sanki küçük gibi geldi bana. 3 farklı var mı bakalım? Bizde turuncu olan paprika var ama galiba şey yok. Klasik paprika yok diye biliyorum. Bir tane paprika alalım, ben yerim. Yellow. İçecek almayacağım. İçecek çünkü bagajda sıkıntı olabilir. Aslında güzel denenecek bir sürü içecekler var ama sıkıntı olur. Sizi şimdi hayalim olan yere götürüyorum. İnşallah bir gün Türkiye'de. Bilmiyorum, ben nedense çok seviyorum. Ah, bak şu suların güzelliğine bak. Herkes geliyor çikolata falan alır. Ben de bu suları istiyorum ya. O zaman ben hızlı hızlı alışverişi yapayım. Ondan sonra aldığım garip şeyleri deneriz. Hepsini zaten size göstermemiş olayım. O zaman Türkiye'de aburcubur deneme videomu devamını izlersiniz. Bye bye.
Buraları yine koymaz arkadaş herhalde.
Yok yok, koymaz, edit olacak zaten.
<laughs> Editörünle beni birebir bir görüştür.
<laughs>
<laughs>
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin?
Zaten o gün Eylül koymuş ya, ben şoka girdim. Ben o zaman videonun paylaşıldığını bile bilmiyordum. Video.
İnanılmaz. Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Bugün Sena ile birlikte Alman atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Çok fazla bir şey yok ama biz zaten bu kadar yiyebiliriz. Ne oldu, gerildin mi?
Ya zaten hepsini yemeyeceğiz de yani birer tane tadarız hepsinden.
<laughs> Evet. Şimdi önce çok fazla tuzlumuz yok zaten.
Rejimdeyiz.
Bir tane cipsimiz var.
Şununla bence tatlı ve tuzluları ayırsak mı? Çünkü karışacak diğer türlü.
Ayıralım, tamam. Bu Pringles paprika, bizde normal paprika var. Bu klasik paprikaymış. Farkını bilmiyorum. Çoğunluğu tatlı zaten. Şunlar tuzlu. Bunların hepsi şekerli bu arada. Şu aynen.
Hepsini.
Burası tuzlu, burası tuzlu.
O zaman tuzluları yiyelim, bir aradan çıkartalım.
Bu ekşi. Tamam. Bu çilekli cips.
Bunu vakumlamışlar bayağı bir galiba. Ha, bu da tatlı o zaman, çilekli cips diyorsan.
Ama cips herhalde tatlı değildir diye. <laughs> Hazır mısın denemeye?
Bilmiyorum. O çok aşırı dandik bir şeye benziyor ya.
Evet, evet.
Aşırı dandik.
Zaten ben bunu gördüm.
Sen yedin mi bunu hiç?
Yok, hiç yemedim ilk defa.
İlk defa dedim. Bakayım.
<laughs> Bozuk çilek kokuyor, değil mi?
Aman. Sadece çilekli mi bu?
Hazır mısın? Kokusu böyle çilek kokusu geliyor ama sanki böyle bir beklemiş çilek.
Bir şeye benziyor bu sanki ya. Bir şeye benziyor yani direkt.
İşte bozuk çilek kokusuna benzemiyor mu?
Yok ya, bu tatlı bir böyle bir şey vardı ya.
Ama çok kötü değil mi tadı?
Yok, o kadar da değil.
<laughs>
<laughs> Bak söyleyeceğim şimdi neye benzediğini.
Bizde de bir tane çok eskiden cips vardı bunun gibi. Tadı olmayan bir cips.
Cips değil de başka bir şeye benziyor sanki. Neyse.
Evet.
Evet.
<laughs> Ya ben tavsiye etmiyorum almanızı. Denemeye değer mi sence?
Değmez değmez. Kaç para bu?
Değmez değil mi? 1 euro bile değildi.
Ha, sen bunların fiyatlarını da yazacaktın. Yazmadın mı?
O fişi çektim. Fişi çekmiştim, onu gösteririm.
Ha. Atalım çöpe.
Bu gitti. Şimdi bunu deneyelim. Bu her türlü güzeldir zaten.
O bence bizimkine çok benziyor gibi.
Bence de. Ya normalde eğer ki böyle süpermarkette değil işte böyle oradaki değişik marketlere gitseydim bir sürü çeşit bulurdum belki ama.
Ay, bir dahakine onlarla gel bize.
Aynen.
Beni de boşu boşuna yorma böyle videolarla.
<laughs>
Böyle dandik dandik şeyler getireceksen. Aynısı, at bunu da, at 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 at. Hiç ağzımızın <laughs> tadını bozmayalım.
Aynısı aynen. Barbekü tadı geliyor biraz.
Evet. Ama buradaki paprikayla çok benziyor bence.
Çok benziyor.
Bizdeki sarı mıydı?
Bizdeki Türkiye'de satılan turuncu.
Turuncu mu?
Gerçi o da satılmıyor ki artık. O da yok. Bir Pringles'ımız bile yok.
Ben artık şey yiyorum. Pringles'ın dandiğinden zaten.
Bunlar da bu arada şey değil. Güzel mi o? Ben onu hiç denemedim.
Hmm, güzel. Neydi adını unuttum.
Mr.
Neyse.
Potato.
Sanırım.
Bu çok ekşiymiş.
O şimdi tadımızı kaçırmasın şimdiden, değil mi?
Çok ekşiymiş. Bu inanılmaz ekşi bir şeymiş. Bizdeki sulu göz vardı ya, belki onun gibi bir şey olabilir.
Muhtemelen.
Bu ne?
Ben ay o çok berbat bir şey.
Ha. Böyle bir şey. Bilmiyorum ne olduğunu. Bunu ben görüp aldım.
O şey anasonlu galiba. Ya öyle anasonlu bir şey vardı.
Deme.
Bu da onlu mu? Yok, bu değil.
Frambuaz diyor.
Evet. O kırmızı olanlardı sanırım.
Ben bu arada Almanya'da markete tek başıma gittiğim için ne alacağımı bilemedim. Oradaki görevlilere sordum. Dedim ki Alman dedim atıştırmalıkları ne var? Onlar da bana yerel bir şeyler verdi. Şöyle şeker falan ama bunların çok bir makarası var mı bilmiyorum nasıl bir şey yani. Ne deneyelim? Ne denemek istersin? Ne? Bu mu? <laughs> Bu arada Sena'nın en sevdiği jelibon. Aslında burada da satılıyor ama Sena'ya özel getirmiştim bunu. Yiyelim. Bu bayağı güzel. Deneyen varsa.
Bir evet, onu arada şey niyetine atalım biz.
Evet. Ağız tadı değiştirmece. Bu da çok güzel. Bayağı lezzetli.
Hmm. Açık ara en sevdiğim jelibon.
Çok güzel ya. Bayağı güzel.
Muhteşem.
Bu ne? Bonbon diyor.
Hmm.
Şeker.
Bizde vardı ya bunlardan da. Abi ben her şeyin adını unutuyorum bugün.
Deneyelim mi?
Kolalısı falan vardı. Bildim bildin.
Bilemedim, kolalı.
Neydi adı ya? Pes pes.
He he, bildim bildim.
Aa, ben onları çok severdim.
Ben de severdim.
Muhtemelen neli? Limonlu mu?
Bu limonlu galiba, evet. Şöyle bir şey.
Güzel değil mi o?
Bayağı güzel. Böyle limon tadı bol bol geliyor ve bayağı da lezzetli.
Hmm,
Isırınca daha çok beğeneceğim. Bak ısır.
çok güzel. Tam aynı pes gibi.
Güzelmiş.
Onu da bayılırdım ben.
O zaman birazcık bir tane daha tatlı yiyelim. Bu belki bizde de vardır bilmiyorum ama görünce alayım dedim. Oreo Golden'mış bu da. Aynısı Oreo'nun. Sadece kakaolu bisküvi yerine şey var.
Muhtemelen ben bunu daha çok sevebilirim. Hiç denemedim. Sen yedin mi?
Ben de denemedim, yok. Ben geçen gün burada... Aa, kırılmış ama.
Ay şunu çok merak ediyorum.
Onu bayılacağım. Ben denemiştim daha önce.
Kesin evet. Ne en sevdiğim şey.
Kırılmış. Sen bir tane alıp kırık olmayanı göstersene. Kırılmış ama aynı oraya gibi kokuyor. <laughs>
Hmm. Limonlu mu bu? Hmm. Ne Almanca'da anlarım ya zaten bakıyorum. Ben bunu sevdim bayağı.
Ben de sevdim. Bu bayağı lezzetliymiş. Oraya yerken böyle bayıyor bir süre sonra kakaolu olduğu için. Bu çayla çok güzel gider.
Aa, çayla.
Akar çayla. Tabii çayla. <laughs> Ben bunu çok merak ettim. Bunu deneyelim mi? Bu çikolata cipsi. Yedin mi daha önce hiç böyle bir şey?
Mm-mm.
Ben de yemedim.
Daha saçma bir şey duymamıştım zaten çikolata cipsi diye.
Ama sanki çok güzel olabilecek de baksana. Güzele benziyor.
Sen fındıklı ne var ne yok topladın galiba.
Fındıklı mı hepsi? Fındıklı mı o da? Allah, ters açtım. Baksana incecik böyle. Bayağı güzele benziyor.
Hmm. Hmm.
Düz çikolata. Ama yemesi keyif.
Gofret gibi değil mi böyle?
İçinde böyle birazcık çıtır da var. Ama bence bayağı keyifli bir şey bu.
Ya ben bir daha yemem herhalde.
Çikolata yesen canın çekmez mi? Yemez mi bunu? Ben sevdim.
Onu sen eve götür o zaman.
<laughs> Evet.
<laughs>
O zaman bir tane şu çok kötü bir şeye benziyor.
O ne?
Ama neli bu?
Yo üzümlü o galiba.
Üzümlü mü?
Yani salladım üzüme benziyor.
Üzümlü veya ya da kirazlı falan vişneli mi acaba?
Aynen ne üzümü ya? Üzümün ne işi var <laughs> çikolatanın içinde?
Ama olur, niye olmasın? Üzümlü kek oluyor.
Evet. Ya da hiç üzümle falan alakası yok. Çikolata o da. Çikolata dolgulu çikolata.
Çikolata mı peki?
Çikolata.
Çikolata. Her şeyi kırmışım. Şöyle bir şey. Bunun içi dolgulu galiba.
Hı hı.
Bunu yarı yarıya yiyelim mi?
Onu ben yemesem olur mu ya?
Olmaz, deneyeceğim, video çekiyoruz.
Çok çikolata ama. Tamam tamam.
İçecek içeriz. Yarı yarıya.
Ha içeceklerimizi gel açalım.
Hı hı.
Şununla başlayalım mı? Bu neydi? Vanilyalı kola. Yine bizi koladan soğutacaklar. Çok kötü değil mi? Bak nasıl karar verdim. Doğru karar vermişim.
Çikolata seven biri için güzel bu arada. Ama inanılmaz yoğun bir tadı var. Çok yoğun yani.
Ben zaten o kadar da çok çikolata da sevmem.
Ben de sevmem.
<laughs> Çikolata.
Bunu gösterdim mi?
Gösterdim.
<laughs>
Vanilyalı kola muhakkak alın deneyin.
Denemiş miydin?
Harika bambaşka bir tat.
Güzel değil mi?
Muhteşem.
Ama <laughs> bunu beğendi mi beğenmedin mi?
<laughs> Berbat bir şey. Çok kötü aynen.
Berbat mı? Limonluymuş bu, vanilyalısı değilmiş. Limonlu almışım.
Ay, limonlu kola normalde güzeldir ama o lime'lı herhalde olduğu için güzel. Bakayım tekrardan. Beğendin mi sen?
Yani normal kola tercih ederim eğer içecek olsam. Bunu çok beğeneceksin.
Kötü ya.
Bu çok güzel.
Haydi bakalım.
O zaman sen seç sıradakini. Neyimiz kaldı zaten? Bu, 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 bu ve şu var.
Şunu da çok kötü bir şeye benziyor. Bunu da çıkartalım aradan. Yiyelim de.
<laughs> Var, midemiz bozulacak var ya bugün.
Ben bir de diyetteydim dostlar.
Bir tane bir tane bir şey olmaz.
<laughs> Tamam. Bir şey olmaz canım.
Yağmur başladı.
Yok ya. Rüzgar sesi.
Güzel bu.
Hmm.
Ekşi sevmeyenler yiyemez ama ilk başta güzel geliyor, sonra çok <laughs>
Hmm.
ama güzel de böyle güzel bir ekşiliği var.
Evet evet, güzelmiş bu.
Ben de beğendim. Bunu açıyorum. Bu benim neden Türkiye'de yok bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir Fanta. Egzotik meyvelerden. Ne yapıyorsun? <laughs> Keşke biraz daha soğuk olsaydı. Buna bayılacağım.
Uy, içim ürperdim.
Bilmiyorum ama sen sever misin?
E bari dolaba koysaydık bunları. Hepsi sıcacık sıcacık.
Unuttum. Bu soğuk çok güzel gidiyor.
Hmm, evet, berbat.
Güzel değil mi? <laughs> Ben seviyorum bunu. Bu <laughs> biraz zevk meselesi.
Güzel ya, o kadar da kötü değil.
<coughs> Çok karıştı hepsi. Bundan sonra kalanlar bir de şu ekşilerini.
Gel şu tam şey bayram şekeri.
Tam Alman işi bu yani. Belli oluyor bunun Alman olduğu.
Şu da öyle. Mevlüt şekeri.
<laughs>
Ay, aynısı işte bizde satıyorlar ya bundan.
Evet.
Bunu yemeyelim o zaman.
Ben yerim yine de yiyeyim.
Tamam.
Madem.
Bakayım. Buram buram mint kokuyor.
Mint mi kokuyor?
Nane.
Sena böyle biraz İngilizce konuşuyor da yani. <laughs>
E sen de mint mi kokuyor dedin ama be. <laughs> Üstünde yazıyor diye ya.
Bu şeker.
Bakayım.
Naneli şeker. Bunu Sunay teyze sever.
Bence de.
Değil mi?
Hı hı.
Bunu ona gönderelim.
Anneme götürelim.
Evet.
Beğenmediklerimizi ayıralım, yollarız anneme.
<laughs> Hayır öyle demeyelim. Niye? Bunu sever diye dedim.
<laughs>
O naneli şeyleri seviyor diye. O zaman bence hızlıca şunu da aradan çıkartalım.
Aynen aynen.
Bu da gitsin aradan.
O daha da kötü bir şeye benziyor zaten.
Evet. Bu da naneli.
Mint. Mint yazıyor üstünde, o yüzden mint diyorum.
Şöyle görür müsünüz içini bilmiyorum ama. İçinde sen de pembesini al. Bu bir şey şekeri deniyordu bize bundan.
Ay, aynen.
Akide miydi?
Hatırlamıyorum. Akide. Abi bir insan ta oralara gidip oradaki en kötü şeyleri nasıl getirebilir ya?
Ama kötü diye düşünmem. Ben Alman atıştırmalıkları olarak bu videoyu yaptım. Almanlar ya da bunlar da
Hmm, berbat. Oraya Almanların mıymış?
değil de onu görünce alayım dedi.
<laughs>
<laughs> Hayır, yanımda normalde biri olsaydı bana yardım edebilecek, muhtemelen çok güzel atıştırmalıklar verirdi. Ben bir gittim Almanya'nın en büyük süpermarketine. İçeride zaten ne bulacağımı da bilemiyorum.
Ama sen internetten bakacaktın. Ben yuttum bile.
Yiyeceğim mi hepsini? <laughs> Bunu buraya koyalım.
<laughs> Ağzım dandik tatlar alıştı artık.
Biraz.
Evet, hadi sırada ne var?
Güzeli sona saklıyorum.
Evet.
Bunu da hiç bilmiyorum. Bunu da bu arada kasada, ay kasada diyorum.
O
Markette çalışan hanımefendi dedi bu da.
ya markette çalışan hanımefendi olmasaymış hiçbir şey yiyemeyecekmiş sanırım.
Evet, nasıl bulacağım ki? 500 tane abur cubur var.
Ya 500 tane abur cuburun içine girip rastgele alsaydın. Bence daha güzellerini seçerdin.
Ama bile. Ama çok fazla var şimdi. Bir de Almanya'nın olsun dedim. O yüzden mesela bu yerel bir şeymiş. Hiç gördün mü sen bunu hayatında?
Güzel olsaydı gelirdi bizim mağazalar, öyle düşün.
<laughs>
Berbat. At abi. Sıradaki. Ne bu ya?
Neye benziyor tadı? Ucuz çikolata. Böyle çok ucuz çikolata tadı var ama.
Evet. Aynen. Beşinci sınıf bir inek sütünden yapılmış gibi.
<laughs>
Hı.
Bu kaldı. Bu benim en sevdiğim çikolata bu arada. Bunu çok seviyorum. Buna bayılırsın. Deneyecek mi?
E deneyelim madem.
Deneyelim. Çok güzel.
Bir saniye bölüşelim yine. Bu bizim şeyler gibi sanırım. Bizim dediğim yani bizim değil tabii de. Neydi? Bueno falan. Sen onların kardeşi galiba bu da.
Aynen. Aynen.
Hı hı.
Güzel değil mi?
Güzel.
Dışı çikolata. İçi de gofret. Öyle. Bu güzel. <laughs>
<laughs>
Yalnız iyi ki çok almamışım. Onun bir iki katı kadar falan alsaydım muhtemelen bitiremezdik.
Evet.
Mahvolurduk yani.
Ya da yemiş gibi yapardık.
Mide fesatı geçirirdik. <laughs> Bu arada normalde mesela böyle videolar çekerken insanlar tadına bakıp çıkartıyorlar, yutmuyorlar. Biz her şeyini Allah verdi <laughs> yedik.
Tadına bakıp çıkartıyorlar. O neymiş öyle ya? Bir tane şey vardı ya Instagram'da.
Öyle. Instagram videoları da hep öyle.
Uzak Doğulu Koreli mi ne bir kadın var. Kıyafet getiriyor çıkartıyor. Kıyafet getiriyor çıkartıyor.
Neydi o, hatırlamıyorum.
Yani bir dakikada 300 tane ürünün reklamını yapıyor. O misal.
Ha, bildim bildim aynen. Şey var ya mesela bir tane adam yine. O adam da böyle atıyorum 3 kilo Nutella yiyor. Hiç gördün mü o adamı?
Mm-mm.
Böyle şapur şupur her yerini bulaştırarak böyle kocaman yemekler yiyor. O da yutmuyormuş işte. Hep editle meditle. Mesela tabii.
Öyle mi? Bir kilo yemiyor yani. Şov yapıyor.
Yo, hayatta yemiyor. Tabii canım, mesela alıyor bütün kaşıkla her yeri oluyor. Tam böyle yutkunma yerinde bir kere yutkunuyor mesela sadece. Sonunda yutkunuyor. Geri kalan hepsinde edit full. Ha, bugün de bilgilendik.
Sonra insanlar farkına varıyor bunu.
Tabii biliyor tabii. Nasıl yiyeceksin ki? Düşünsene 3 kilo Nutella yediğini. Ölürsün.
Bizi niye uğraştırıyorsun o zaman sen burada ya?
Biz yiyoruz.
Daha o teknolojiye gelemedik mi?
Şunu deneyelim mi?
Deneyelim.
Bizde yalan yok, her şey <laughs> Ben de bu arada çok çikolata tatlı seven bir insan değilim normalde. Çok çikolata geldi.
Baygınlık geçireceğim.
Evet. <laughs>
<laughs> Ultra hijyenik.
Sonra da bir de <laughs> sonra Hindistan'daki gibi böyle yiyeceğiz bir de.
Pakistan usulü. <laughs>
Aa, açılmış, tamam.
Açıldı, açtık ya.
Şöyle bir şey. Aa, ne çıkacak bundan acaba?
Ha. Diş macunu gibi.
Güzel bu arada. Böyle elmalı, ekşili bir şey. Ben ekşi severim.
Hmm.
Bana güzel geldi o yüzden.
Bu da bir şeye aşırı benziyor. Ha, yok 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 yok.
Yalnız bizim yeme şekli. Buradan açtım normalde. Açıyorsun şuradan <laughs> yiyorsun.
Tam şurup gibi ya.
Aynen şurup gibi.
Yapay, ultra yapay bir tat.
Evet.
Kanser yapma garantilim.
Tamam. Son olarak var.
Tamam o bence bir şey söyleyeyim mi? Bunu yiyelim, onu sona saklayalım.
Ekşi. Öyle mi diyorsun?
Ekşi, evet.
Tamam.
Onun için meraklıyım çünkü.
Tamam.
Şey yapalım mı bunu ya? 5 tane sen at, 5 tane ben atayım ağzıma.
<laughs> 5 3 3 yapalım.
Hadi ya, 5 tane.
5 mi olsun? Tamam.
Tamam hadi.
İçinde zaten maksimum 10 tane. O kadar 10 tane olmayabilir bu arada.
Hepsini atacağız.
Tamam. Al işte. Boku yedik. Bayağı güzel bu.
Hmm.
Karamelli patlamış mısır.
Bunu çok seveceğimi düşünüyordum. Harikaymış yalnız.
Almanya'da ben bilmiyordum. Belki başka ülkelerde de öyledir. Sinemalarda tatlı popcorn satıyorlar.
Ha, çikolatalı falan aslında yemiştim ben.
Mesela Alex geldiğinde o çok şaşırmıştı. Tuzlu olduğu için.
Tuzlu mu?
Onlar hep tatlı yiyorlarmış. Bayağı güzel bu bu arada.
Aşırı iyiyim.
Bir de şimdi çok tatlı geliyor ama bence bunu tek yesek mesela o kadar tatlı gelmez.
Bu benim en sevdiğim şeker zaten. Bu ikisinin birleşimi muhteşem olmuş.
Gel. Bakalım kaç tane var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. Peki acaba bunların renkleri farklı ya.
Tamam. 5 ben, 6 sen yiyorsun o zaman.
Hepsi aynı olmayabilir ama belki farklıdır bunlar.
Ha, muhtemelen o zaman.
Özellikleri vardır belki.
Muhtemelen öyle. Ama ben bunu şimdi hatırladım ya. Biz bunu yedik zaten. Bu o kadar ekşi değil. Ekşi. Bu çok bilindik bir şey ya. Bizde de satılıyordu sanırım bunlardan.
Bizde sulu göz vardı. Sulu gözü biliyorum.
Sulu göz değil, bu da sanki vardı.
5 tane yiyeceğiz mi? Kusmayalım.
Bir şey, bu o kadar ekşi değil ya.
Değil mi? O zaman şuraya koyuyorum 5 tanesini.
Çılgınlar gibi. Aynen. İçi şeyli böyle dolgulu gibi bunun da.
Aa, kolalı.
Kolalısı çok güzeldi. Ben hatırladım bunları şimdi.
Tamam, bundan bir tane var. O zaman sen kolalısını ye.
Ya bunlar öyle büyük etki yaratmayacağı için istiyorsan tek tek yiyelim.
Ha, sadece tatlarına bakmak için mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya bir de yemek yedik hayvan gibi, üstüne bunları yiyoruz.
Evet, doğru. Ah.
Bayılacağım şimdi, ter bastı, klima da açılmıyor zaten.
<laughs> Tamam, bitti bitti, son bunlar az kaldı.
Hmm.
Biraz ekşilik geliyor.
Bak kolalıya kola çok güzel.
Bölüşelim. Bak güzel diye kolalıyı bir tane koymuşlar içine.
Mm, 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 mm. Hı hı. Bir tane. Hmm. Bu da çok güzeldi. Onu yemedim sanırım hiç.
Bölüşelim bunu.
Mm, mm.
Kusacağım ben. <laughs>
Yarısını al. Ya da al şunları da yiyor gibi yap. Eylül kankam halledersin sen.
Yok yok, hepsini denemeyeyim. Aa, bu çok güzelmiş.
Mm, mm. Yeter, sal beni artık.
<laughs> Ne yapıyorsun videoda?
Ama tamam.
<laughs> Abi ekran süresinin bağımlılığına bak. Oturup burada Reels izleyecek. Güzeldi. Videomda eşlik ettiğin için ben...
Çok teşekkür ederim.
Dur hemen bitirmeyelim. Ben bir teşekkür ederim. <laughs> Videomda eşlik ettiği için Sena'ya çok teşekkürler. Neler yapması gerektiklerini sen söyle izleyenlerin.
Asla bunları almıyorsunuz.
<laughs> Hayır, güzelleri de vardı.
<laughs>
Niye öyle diyorsun?
Tamam, bu çok güzel. Çiğdem sen o zaman hediye edersin artık.
Bak bu da güzel. Ben bunu da seviyorum. Ne yap? Açılmış paketi hediye mi göndereyim?
Ha, yenilerini alacaksın.
Ha, yenilerini alırız canım.
Evet, bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Çok değerli, saygıdeğer, kadim dostum Çiğdem T ile.
Ben. Benim. <laughs>
Onun dandik atıştırmalıklarını <laughs> denedik.
Bak Almanlar seni linçler, yapma böyle. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Buton. Şuraya koyun lütfen butonu.
Şurada, burada olsun. Ben burada olsun bu tam. <laughs>